Yolsuzluk, rüşvet, uyuşturucu ticareti, şantaj, mafya işbirliği, full artı full paket şeyhler, görgüsüz, sonradan türedi milyonerler. Sadece bunlar değil, açlık, sefalet, sokak cinayetleri, intiharlar. yüzüncü yaşını kutlayan Türkiye'nin geldiği nokta. Başka bir ifadeyle Erdoğanizm en parlak dönemini yaşıyor.
Daha neler olacak neler? Ha dur bakalım. Bunlar iyi günler.
Yok canım o kadar da olmaz. Daha neler saçmalama dediğimiz her şeyi yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Büyük konuşmayın yani. Diktatörlük olsa konuşamazdınız diyenlere de naif bir gülücük yollayalım. Kafa Kuzey Kore kafası olunca bir yerde haklılar tabii.
Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamazsın.
Aslında arabanın güzergah değişikliği suçüstü yakalandıkları zaman başladı. Pislikleri ayyuka çıkınca biz bu işi artık gizli değil doğrudan yapalım dediler. Ancak olmazsa olmaz şartları halk desteğiydi. Halk bize destek verdiği sürece her şeyi yaparız diye düşündüler. Sahiden bravo, doğru düşünmüşler.
Bizim arkamızda millet var, millet.
İlk olarak kendilerine engel olacak mekanizmaları devreden çıkarmakla işe başladılar. on yedi yirmi beşten sonra yaptıkları yetmeyince Allah'ın lütfu on beş Temmuz lazım oldu. Bu sayede devlet ve bürokrasi kadrolarında temizlik yapıyoruz söylemiyle adeta katliam yaptılar. Sonuç, evet istedikleri oldu. Kurmaya çalıştıkları ucube sistem için tarlayı temizlediler. Ne ektiklerini biliyoruz ama A K P tarlasından ne çıktı? Şimdi kısa kısa anlatalım.
Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, size kendini alkışlatır. Bravo.
Yolsuzluk. A K P ile ilgili üç madde söylense biri yolsuzluk olur zaten. Ancak kendileri yapmakla kalmadı. Bunu adeta teşvik ettiler. Hoca Hayrettin yolsuzluk hırsızlık değil fetvasını verdi bir kere.
Yolsuzluk da ayıp, günah ve suç olduğu halde tarifi ve hükmü bakımından hırsızlık değildir.
Yolsuzluk yapıp hırsız olmamayı bir şekilde becerdiler yani. Koskoca sistemin çarkları büyükten küçüğe böyle işlemeye başladı. Sonuç, durum o hale geldi ki hırsızlar artık bugünlerde birbirinden rahatsız olmaya başladı. O daha fazla çalıyor, ben de daha azına layık mıyım cümleleri kuruluyor. Yolsuzluk kelimesi genelde rüşvet kelimesiyle birlikte kullanılır. Erdoğan Türkiye'sinde durum değişmedi. Hatta yolsuzluk ve rüşvet kelimesi Türkçe'de olmasaydı Erdoğan döneminde ortaya çıkardı. O derece yani. Çünkü bu kelimelere hayat verdiler. Recep İvedik'ten alıntıyla sen benim sırtımı kaşı ben senin sırtını kaşıyım usulüyle sistemin içindeki birbirlerinin sırtını bol bol kaşıdı. Sonuç, ne yapsın garibanlar, yemeyip de yanında mı yatsınlar? Hunharca yediler ve doymuyorlar.
Büyük ölçülü derken sıfırladınız mı yoksa?
Sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki otuz milyon avro gibi bir miktar daha var.
Tabii önce tarlayı temizlediler dedik ya, haliyle A K P'nin tarlası epey bereketli. Mesela son yıllarda Türkiye uyuşturucu ticaretinin önemli kavşakları arasına girdi. Bu işe Güney Amerika uyuşturucu kartelleri sevinmedi sadece. Uyuşturucu ticaretine bakan düzeyinde kol kanat gerilince bir tek alıcının ismini, eski bakanın ismini ya da Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri yazmadıkları kaldı. Sonuç, Birileri sıkı para kazansın diye ortaokullara inen uyuşturucu tehlikesi. Haklarını yemeyelim, Allah var, bir kısmını da kendileri tükettiler.
Ve bu kadar. beş dakikada pudra şekerimiz hazır.
Mafya konusuna geldik şimdi. Devlet mi mafya oldu, mafya mı devlet oldu ayrımını yapmak zor. Yanına yandaş arayan rejim suç örgütü liderlerini yani mafyayı tek tek hapisten çıkardı. M H P Genel Merkezi'nde üç tas su dökündüler ve kirlerinden arındılar ve hemen Erdoğan rejimine hizmete başladılar.
AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi ve iç içedir.
Sokak cinayetleri, belinde silahla racon kesen tipler, kavgalar da tabii bu işbirliğinin sokaklara yansıyan sonuçları. Onlar esas olarak A K P M H P rejiminin yapı taşları oldular. Ankara'da işlenen siyasi cinayetlerin ucu Hamamcı Dede'nin partisine çıkıyor. Sonuç, ee, temiz toplum, temiz mafya. Olacak o kadar.
Eğer racon kesilecekse bu raconu bizzat kendim keserim.
Pul artı pul paket şeyhler konusu hassas. Maşallah İsviçre çakısı gibiler. Haşa, Kur'an ve sünnet onların emrinde gibi. Rejim ne zaman bir konuda sıkıştı, vatandaş desteğine ihtiyaç var. Hemen geliyor fetvalar. Diyanet'in eli kılıçlı Mercedes'li başkanı resmi olarak bu görevi ifa ederken son model araçlarıyla saray şeyhleri ise rejimin değirmenine su taşıyor. Sonuç, yok efendim gençler deizme kayıyor, inançtan uzaklaşıyor, bık bık bık. İyi de burada kusur kimde acaba?
Türkiye yüzyılını inşa etme azmiyle bugün yeni bir başlangıç için bir araya geldik.
Bu konuya fazla girmeyelim, sonra deizm yükseliyor. Neyse gelelim türedi milyonerlere. En son biri görgüsüzlüğünden kendini patlattığı için konu sıcak. Erdoğan rejiminin dinamitleri sıfırdan bir insanı bir anda milyoner yapabilir. Talih kuşunu da bağlamışlar. Talih kuşu onların istedikleri kişinin kafasına kaka yapabiliyor. Bakın bu örneklerde gördüğünüz gibi tam olarak ne iş yaptıkları, ne kaçırdıkları, ne götürdükleri belli olmayan Dilan Polat gibi tipler ortaya çıkabiliyor.
Tamam mı?
Sonuç, kendini patlatan bu tükürüklüğü geçin siz. Çok daha fazlası var. Rejim milyoner yaptığı türedi zenginlere ülkenin balını kaymağını peşkeş çekiyor.
Bu aşkım benim enerji tacım. Bazen böyle seviyorum. Evde kızlara para falan saçacağım zaman onları daha güzel enerji getirip mutlu olsunlar, gülsünler diye takıyorum. Sen görgüsüz değilim ben ya.
Kendisinden olmayan insanları devletten, bürokrasiden ve sivil toplumdan temizlemenin sonucu bunlar. Erdoğan rejiminin bakiyesi bunlar. Saray rejiminin temiz devleti maalesef böyle çalışıyor. Masal anlatmıyoruz ama gökten üç elma düşmüş sözüyle bitirelim. Vatandaşın payına ne düşüyor peki? Açlık, sefalet kol geziyor. İnsanlar üç kuruşa mahkum yaşıyor. Erdoğan rejimi milyonlarca insanını zaten ağaç kabuğuna mahkum etti. Ancak Erdoğan taraftarlarının menüsü de farklı değil. İntihar eden gençler, aldığı ekmeğin hesabını yapan aileler ve sokaklarında tedirgince yürüdüğünüz bir Türkiye. Bunlar rejimin insanlarına çıkardığı doğrudan faturalar. Sonuç olarak iktidarı ellerinde tutmak için o kadar suç işlediler ki ortaya hastalıklı bir mekanizma çıktı. Koskoca devleti ve kurumlarını suç aparatına, toplumuysa işbirliğine ve suskunluğa mahkum ettiler. İşte A K P'nin Cumhuriyet'in yüzüncü yılında vatandaşlarına armağan ettiği Türkiye.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.